Feyzacığım.
Anneciğim. Efendim.
Hiracığım. Aa, kızlar gelmeyin ya.
Şekerleri Feyza şeker.
Evet, şekerler burada. Ama bir dakika, yaklaşmayın. Yaklaşırsanız oyun oynayamayız. Yaklaşmayın. Durun kızlar. Kızlar durmazsanız size şeker falan yok. Tamam. Ben gidiyorum. Size şeker falan vermeyeceğim. <laughs> Düştün mü? Aa. Kızlar şimdi size bir oyun oynayacağız, tamam mı? Kızlar bu şekerleri size vereceğim ama aa, bunlar sürekli düşüyor ya. Feyza kalksana anneciğim. Şimdi size bu şekerleri... Aa, Hira'ya bak yine düştü ya. Feyza, Feyzacığım. Bak şimdi size bu şekerleri vermem için sizinle bir yarışma yapacağız. Tamam mı kızlar?
Okey.
Bunlar da nasıl şekermiş? Ayaklı şeker herhalde kızlar.
Bak benim ayağımı.
Şimdi en hızlı, en hızlı şu rengarenk olan kaydıraktan kayan bu şekerleri alır. Koş, 1, 2, 3 başla. Koş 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 koş. Hadi bakalım.
Yani.
Aa, Feyza geldi. 3 kere, 3 kere. Koş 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 koş. Hira koş. Koş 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 koş. Nerede kızlar? Geliyor geliyor, Feyza geliyor bakayım. Aa, Feyza geldi. Hira nerede? Hala gelemiyor mu Hira? Neredesin Hira? Aa, Hira da geldi. Koş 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 koş. Nerede bu Hira Feyza? Aa, üçüncü kez geldi. Al bakalım şekerini. Afiyet olsun sana. Nerede bu Hira? Hira gelemedi mi hala? Hira. Neredesin Hira? Hira. Yine sonuncu sen oldun.
Zaten hep sonuncu ben alıyorum. O alsın o şekeri.
Aa, ne oldu? Gel buraya. Gelsene buraya. <laughs> Feyza. Hadi git şekerini Hira'ya ver.
Aa, önde gidiyor.
Aa, sen de koşman lazım alman için.
Ya hep önde gidiyorsun sen, istemiyorum. Senin olsun.
<laughs> Kızdı galiba. Sen kazandın diye Feyza. <laughs> Hadi gidelim şekerini verelim. Kızlar niye kavga ediyorsunuz? Kızlar yapmayın. Durun kızlar.
Seni var ya.
Feyza dur dur.
Bak sana oldu. Seni var ya.
Aa! Kızlar kavga etmeyin. Tamam tamam.
Asıl sen benim acıtıyor.
Hayır durun. Al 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 tamam.
O da benim elimi acıttı.
Feyza bak ağladı ağladı. Tamam tamam. Tamam gel. Aa, Feyza da gitti. Hira da gitti.